Bunları da topla, bunları da topla. Tamam. Şimdi ilk işim hemen hızlı bir şekilde table yapmak arkadaşlar. Şöyle table'ımızı yaptık ve bir tane de çubuk gerekiyor değil mi? Aynen. Şöyle çubuğumuzu da yaptık. Bununla bir tane şimdi kılıç yapmamız gerekiyor. Şeyi, e, golemi kesmek için tamam, kılıcımızı da yaptık. Şöyle table'ı hızlı bir şekilde kırmam gerekiyor. Onu da kırdım. Ve koş koş koş. Evlerden yatakları topla abi şöyle. Topla topla topla. Şu eve uğramadık. Ha, bu evde yatak yoktu. Şu evleri ezberleyemedim. <laughs> Hangisinde yatak var, hangisinde yok, hangisi şey sandıkta değil. Hala ezberleyemedim. Yine aynı evdi, yani farklı ev ama aynı tarzda ev yine. Tamam, şuradan hemen abi, evin üç etrafında dolaştım, inanamıyorum. Tamam. Şimdi burada sandık var değil mi? Aynen. Buradaki sandıktan ne çıkar? Evet, her şey çıkabilir ama elma çıktı. Tamam, elma da genel olarak güzel abi. Yatağa koymasaydı evet, lazım olacak çünkü. Tamam, köylüler burada. Ee, kazmam olmadığı için toprak, evet, yerden blok. <laughs> Abi yalnız zemin çok güzel lan, baksana. Evet, akvaryumun içinde gibi hissettim kendimi. Şu an akvaryumda gibiyim abi. Gel golem kardeş, eyvah. Ya ama böyle bir şey olabilir mi ya? Yanlış koydum abi. Oğlum size nerf mü geldi? Siz nasıl bu kadar hızlısınız? Ben anlamıyorum. Evet, bam. Şu şekilde golemimizi de hızlı bir şekilde kesebildiğimiz kadar hızlı kesmeyi düşünüyorum abi. Bir tane akvaryumum ya. İçerisinde de bir tane balık vardı arkadaşlar. Balık sürekli akvaryumdan aşağı atlayıp atlayıp duruyordu. Yani sebebini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlar kısmına mutlaka yazsın. Ben mi balık bakmayı beceremedim? Yoksa balıkta mı problem vardı? Yazık kendini <laughs> akvaryumdan her seferinde aşağı atıp atıp duruyordu her gün. Sabah bir uyanıyordum, bakıyordum balık şeyde, akvaryumun dışında. Hemen alıp suya atıyordum abi. Böyle bir saat boş boş hareket etmeden yüzüyordu balık böyle. Sonra bir saat sonra yavaş yavaş hareket ediyordu, kendine geliyordu falan. Yani saat olarak tam bir saat olmayabilir. Tahmini bir süre söylüyorum abi. Ee, sonrasında işte balık G G oldu. En son uyanamadım. Sabah geç uyandım. O geç uyanmam ona mal oldu. Maalesef balığın hayatına mal oldu. Ee, o yüzden o günden beri erken uyanmaya çalışıyorum. Evet, tatlı balığım. Neden? Balık. Şu an aga be, balığımı özledim ya. Evet. Şu an ağlamamak için zor duruyorum. Aklıma geldi durduk yere balığım gitti. <laughs> He balığım. Tabii ki de yenisini almadım. Yani şu kafada olan insanlar var. Yani balık şey olmuş. Ee, o kelimeyi kullanmayayım.
Ee, sıkıntı olabiliyor YouTube'da. Balık G G olmuş abi. Tamam, şu kafada olanlar var. Gidip yeni balık alırım. Evet, yeni balık alıyorsun. Tamam, o da balık. Ama yani parası önemli değil arkadaşlar. Yani sonuçta bağlanıyorsun hani o kadar şey yapıyorsun, böyle vakit geçiriyorsun falan filan. Bu zihniyetteki insanları anlamıyorum abi. Kişi biliyor hangi bloğun ne olduğunu. Ama bu çok kullanılmayan blok. Mesela bir önceki bölümde de sanırım şey oynamıştık veya ondan önce de olabilir. Ee, açıkta kalıp oksitlenmiş, kesilmiş bakır blok gibi böyle ismi uzun olan bir blok vardı. Mesela normalde hiç kullanmam. İsmini yani <laughs> şey o gün öğrenmiştim. Yani olabilir. Bu blok fazla kullanılmayan bir blok abi. Yani açıkçası ben hiç bu bloktan yaptığımı hatırlamıyorum Survivor serilerimde. O yüzden belki bloğun ismini merak edenler olmuştur abi. O yüzden söylemek istedim. Şöyle şunları da köşeye koy şöyle. Lavlarımızı da alalım. Evet. Su kovası şöyle yapalım. Yoksa bir tanesi şey olacak. Suyu doldurduğumda yine envantere gidecek o blok. Tamam. Şöyle yaptım. Şunu da yer. Abi çok dar yapmışım. Şurada üç tane de olsa alev topunu geçtim. Sadece demeç ile beni alabilirler. Harbiden. <laughs> Şurada aynı anda üç tane de olsa beni demeçle alabilirler. Yani yakın mesafeden alabilirler beni. Böyle yumruk atıp alırlar yani. Evet, bu kadar kapatmamalıydım abi. Ama yapacak bir şey yok. Yukarıya çıkmasın diye bura şeyleri kale, kalede her zaman blaze'lerin üstünü canım çıkıyor zaten kapatacağım diye arkadaşlar. Üzerine kapat, kapatıyorum ki bunlar şey yapmasın. Uçup gitmesin. Uçtuğu zaman havadan alev topu atıyor. Yani kesmesi çok zor oluyor. O yüzden buranın üzerine hemen bir tane şey koyuyorsunuz. Blok koyuyorsunuz. Ee, blok koyduğunuzda şey oluyor bir tane üzerine. Bildiğim kadarıyla doğma şansını düşürüyor. Yani tam emin değilim. Çok bir bilgim yok. Yine aynı doğuyor da olabilirler. Veya daha az doğuyor da olabilir. Üzerine ben blok koyuyorum bunun. Şunun üzerine hemen blok koyuyorsunuz. Ee, tabii önce etrafındakilerini hızlı bir şekilde kesmek gerekiyor. Sonra bunun üzerine kapatabildiğiniz kadar hızlı kapatmanız gerekiyor abi. Ya bir de alev topu atma artık, yeter. Burayı dediğim gibi çok şey kapatmışım ya. Küçük kapatmışım. Ama güzel oldu bak, kaçamıyorlar. Güzel güzel. Eyvah. Aa, bindi lan. Çok yanlış yere koydum ama bindi. Açıkçası bineceğini tahmin etmiyordum. Helalsin.
Sen de sen de hemen hemen. Bak bak nasıl kaçıyor kaçıyor. Ya artık artık gel artık. <laughs> Biraz da yüksekten düştü, hasar aldı abi. Ha? Başka yok mu yakınlarda? Başka yok mu? O, oraya hiç bulaşma. <laughs> Domuz adamlarla uğraşmak istemiyorum. Burada da yok. Bak kafana demir kazmayla vurdurtma bana. <laughs> Demir kaz... Kafana demir kazmayla vurun bak yeter. Bam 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 bam. Evet, ilk bu kuleden başlayacağım. Bak Dragon bu kule, kuleye çok uzaktı gördünüz. Bu sefer de şey gelirse, bu kuleye gelip bana sataşırsa artık bilmiyorum. Her oyunda şey yapıyor. Ben hangi kuleye gitsem ilk oradan başlıyor can, canını almaya. Neden öyle bir şey yapıyor bilmiyorum abi. Bak gördünüz değil mi? Bak bak gene buraya geldi. Ha bak yanındaki kule gelmiş en azından bu sefer. Dur, boğulacağım boğulacağım. Boğulacağım. Tamam. İniyor. İniyor aşağı aşağı iniyor. Evet, Dragon'u mahvettik abi.